Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, Avrupa'nın ortasında Almanya'da bir vatandaşımızın çocuğu elinden alınıyor ve çocuğu evlatlık olarak bir Alman, tırnak içerisinde söylüyorum, aileye veriliyor. Neden tırnak içerisinde söyledim anlatacağım. Daha 10 aylık olan bebekleri diyelim, bebekleri elinden alınan aile çocuklarının teslim edildiği aileyi öğrenince kaynar sular başlarından aşağıya adeta dökülüyor ve sonrasında büyük bir mücadeleye başlıyorlar. Gelinen noktayı ve daha 10 aylık olan vatandaşımızın evladının başına gelenlerini biraz sonra sizlerle paylaşacağım. Akıllara durgunluk veren bir olay, Almanya'nın gelmiş olduğu noktayı gösteren bir olay kıymetli izleyicilerimiz. Biraz sonra aktaracağım. Şimdi bunun yanı sıra yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok çok yakından ilgilendiren Türkiye'deki emeklilik konusunu ele alacağız. Eğer siz de Türkiye'den emekli maaşı almak istiyorsanız 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Mavi kartlılar, çifte vatandaşlar, pembe kartlılar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları mutlaka bu yayınımızı sonuna kadar izlesin. Bu yayınımızda bu emekliliğe giden yolu size aktaracağım ve emeklilik maaşınızı nasıl alacağınızı ayrıntılı bir şekilde sizlere anlatacağım. Lütfen o nedenle bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Değerli izleyicilerimiz, Duisburg'da yaşayan Aygül Küçükbıyık ve Mustafa Yolal, oğulları Emir'in Aachen Gençlik Dairesi tarafından Köln yakınlarında yaşayan bir aileye ellerinden alınarak verildiğini öğreniyorlar. Alınıyor, sonra da bir aileye verildiğini öğreniyor. Değerli izleyicilerimiz, aile daha 10 aylık olan Emirlerinin eşcinsel bir çifte verildiğini öğreniyor. Almanya'da eşcinseller de bir aile olarak kabul edildiği için aile diyorum. Biz kimsenin cinsiyetine, kimsenin tercihine bir şey demiyoruz. Başka bir şey. O başka bir ortamda konuşuruz onları. Ayrı bir şey. Değerli izleyicilerimiz, iki tane erkek, eşcinsel dediğimiz iki tane erkek.
Bu çocuğu Almanya'da işte Aachen'da Gençlik Dairesi bunlara teslim ediyor. Kimseyi de kınamıyoruz bak. O da yanlış anlaşılmasın. Hassas konuşmaya çalışıyorum. Birileri ortalığı yıkıyor benzer konuları konuştuğumuz zaman. O nedenle ben onların tercihlerini konuşmuyorum. Sadece söyleyeceğim şudur. Allah ıslah etsin deriz. Başka bir şey söyleyemeyiz. Yorum da yapamayız. Arkadaşlar bu çocuk büyüyecek. Bu çocuk gelişecek. Bu iki tane erkeğin yanında büyüyecek. Bu çocuk annesi babası var ama bak hayattalar. İşte bazı nedenlerden dolayı alınmış. Girmeye gerek yok konuya. Ailede diyor ki benim çocuğumu aldınız tamam ama bir Türk aileye verin, Müslüman bir aileye verin diyor. Tamam aldınız. Bak aile neden aldınız demiyor. Bak başka bir şey konuşuyor aile. Eşcinsel iki kişiye benim çocuğumu teslim ettiniz diyor. Ben bunu istemiyorum kardeşim diyor. Değerli izleyicilerimiz, bu çocuk büyüdüğünde o eşcinsel olanlardan hangisine anne diyecek, hangisine baba diyecek? Öyle ya. Çocuk okula gidecek. Arkadaşlarının annesi olacak, babası olacak. Şimdi çocuk eve gelince bunlardan hangisine anne diyecek, hangisine baba diyecek? Sadece fikir yürütüyoruz. Anne baba da diyor ki, çocuğun gerçek anne babası diyor ki, bizim çocuğumuzu bu eşcinsellerden alın, Türk bir aileye verin. Çünkü biz çocuğumuzun Türk örf, gelenek ve göreneklerine göre yetişmesini istiyoruz diyor. Gençlik Dairesi, Aachen Gençlik Dairesi siz karışamazsınız diyor. Mahkemeye gidiyor falan, hukuk süreci vesaire göreceğiz. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Allah kimsenin başına vermesin. Öz evladını elinden alıyorlar, ayrı bir dert. Sonra öğreniyorsun ki eşcinsel birilerine vermişler. Bu bambaşka bir dert. Bu daha büyük bir dert bana soracak olursanız. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Olabiliyor demek. Şimdi bu ailenin feryadı haklı mı sizce, haksız mı? Allah korusun. Allah korusun. Başka birinin başına gelse bir daha düşünün bakalım. Bu ailenin, anne babanın yerine kendinizi koyun, Allah korusun.
Şimdi Gençlik Dairesi bu çocuğu umut ediyor ve bekliyoruz ki alır Türk bir aileye, evlat edinmek isteyen Türk bir aileye, koruyucu aile vesaire olarak inşallah onlara verir. Anası Türk, babası Türk kardeşim. Ve ana baba haklı olarak diyor ki benim çocuğumu aldınız tamam ama Türk bir aileye verin diyor. Ne var kardeşim bunda? İnsani bir şey değil mi? Talep değil mi bu? Bir anne babanın bundan doğal daha neyi olabilir? Bu ailenin içine ateş düşürdünüz. Sonra üzerine bir daha yaktınız. Kıymetli izleyicilerimiz, Avrupa'nın değişik noktalarında bu ve benzeri olaylar oluyor. Bir dernek var yine Avrupa'da, aileleri bir araya toplamaya çalışıyor. Çocuğu elinden alınan aileleri önemli çalışmalar yapıyorlar. Ben de yakından takip ediyorum. Bu bilincin oluşması gerekiyor. Bir de arkadaşlar bakın, bazı gençlik daireleri bazı çocukları keyfi olarak tam araştırma yapmadan anaların babaların ellerinden alıyorlar, evlada hasret bırakıyorlar. Çocuğun akıbeti belli değil, ne olduğu belli değil. Onlar da bilmem ne ailelerine verildi mi belli değil. Hiçbir şey bilmiyorlar. Kaybediyorlar çocukları, bak kaybediyorlar. Bir de Avrupa'da kayıp çocuklar sorunu var. Yok çocuklar ortada yok. Yok. Bilinmiyor. Gençlik daireleri milletin başına Azrail olmuş. Haklıysa alsın çocuğu, ona bir şey demiyoruz. Ama bazı ailelerin örneğin bir dönem sorunları var. Sorunlar çözülüyor. Yine çocuklarını vermiyorlar. Kimsiniz kardeşim siz? Bu çocukların anası yok mu? Babası yok mu? Artık bakabilecek noktada değiller mi? Kaç tane çocuğu ellerinden aldılar. Ana baba bir sorun varsa düzeliyor ama geriye vermiyorlar. Ana baba sokaklara çıktı İsveç'te ve değişik ülkelerde protesto gösterileri yaptılar. Kimsiniz kardeşim siz? Azrail olmuşsunuz anaların babaların, özellikle göçmen ailelerin bu gençlik dairesi Azrail olmuş. Haklı bir neden varsa al, ona bir şey demiyorum. Ama ailenin çocuğunu alıyorsun elinden, eşcinsel birilerine veriyorsun. Soruma cevap verin kardeşim. Bu çocuk büyüdüğünde kime ana diyecek, kime baba diyecek? Bu çocuğa siz seçme şansı bırakıyor musunuz? Büyüdüğünde de bu çocuk nasıl biri olacak? Nasıl bir kişiliğe sahip olacak?
Hangi hakla siz ana babanın istemediği eşcinsel birilerine bu çocuğu teslim ediyorsunuz? Ya soruma cevap verin kardeşim. Bu çocuk büyüdüğünde kime ana diyecek, kime baba diyecek? Sizin ne hakkınız var? Milleti yaşarken canını alıyorsunuz. Onun için diyorum ki Azrail oldunuz bu gençlik dairesine. Aachen'daki gençlik dairesi bu çocuğu alıp mutlaka doğru düzgün bir aileye vermek zorundadır. Aile çocuğunun Müslüman olarak yetişmesini istiyor ve Türk aileye verilmesini istiyor. Gayet normal bir istek. Ana babayı öldürdünüz yaşarken. Çocuğun hayatını bitirdiniz yaşarken. Kusura bakmayın arkadaşlar. Özür diliyorum. Hani bu kadar sinirlenmemek elde değil. Ben de insanım kardeşim. Ben de bir babayım. Allah korusun. Herkes hata yapabilir. Herkes yanlış davranışlarda bulunabilir. Ya da herkesin ekonomik olarak durumu kötü olabilir. Çocuğuna bakamayabilir. Yani bin türlü insan var. Hayattaki en değerli varlığımız ne kardeşim? Çocuklarımız değil mi? Tamam, bu ailenin başına bir iş gelmiş. Bir sorun olmuş 10 aylıkta. Bunun bir anlamı yok. Tamam, çocuğu aldınız. E kardeşim, dert birken niye ailenin derdini iki yapıyorsunuz? Şimdi bu ananın gözüne uyku giriyor mu? Babanın gözüne uyku giriyor mu? Ne zamana kadar bu acıyla yaşayacaklar? Ne zamana kadar? Bu gençlik daireleri göçmenlerin Azrail'i kardeşim. Hangi ailede sorun yok ya, bana söylesenize. Hangi ailede? Herkesin çocukları, Almanların özellikle çocukları pamuklara sarılı bir şekilde mi büyüyor? Göçmenlerin çocuklarını, değerli izleyicilerimiz, Almanların ya da o ülkenin öz vatandaşlarının diyelim, öyle diyelim, çocuklarından hemen daha kolay bir şekilde alıyorlar. Onların çocuklarının ellerinden doğru düzgün alamıyorlar bile. Gidin gençlik dairesine, çoğu göçmenlerin çocukları. Ha, bunu söylerken hepsi yanlış almalar falan değil. Doğru ailelerden alınması gereken çocuklar da var. Saygı duyuyorum. Ama kardeşim aldın da bari eşcinsel bir aileye verme be. Hadi Alman'a ver. Hadi Alman'a ver. Hani bunu söylemek benim haddime bile değil. Özür dilerim aileden ama ana babadan, o dertli ana babadan. Ama kardeşim eşcinsellere niye veriyorsunuz? Kusura bakmayın değerli izleyicilerimiz. Ya bu feryatlarımız, ben de bir babayım. Allah korusun. Böyle bir şey olur mu ya? Allah muhafaza.
Bunların ne vicdanı var ne de karşılarındaki insanı anlayabilecek bir kapasiteleri var. Bu diyorlar bitti, verdik diyorlar, karışamazsınız. Hadi evinize gidin diyorlar, kovuyorlar. Neymiş? Gençlik dairesiymiş. Yanlış arkadaşlar. Ben katılmıyorum. Bilmiyorum bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi değerli izleyicilerimiz, geldik güzel bir habere. Şimdi güzel bir haber verelim. Yurt dışında yaşayan mavi kartlar, pembe kartlar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan kıymetli izleyicilerim. Türkiye'de emekli olmak istiyor musunuz? Emekli maaşı almak istiyor musunuz? Eğer cevabınız evetse lütfen şimdi anlatacaklarımı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Beni takip edenler bir süredir ben Türkiye'de emeklilik yolu açıldı diye haberler veriyorum, yorumlar yapıyorum. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız 40 yılda bir gelen bu büyük fırsattan istifade etti, emekli oldular. Emekli maaşlarını almaya başladılar. İşlemleri devam edenler var. Onlar da yakında emekli maaşına kavuşacaklar. Kendileri, eşleri, çoluk çocuğuyla ilgili geleceğe dair bir adım atıyorlar. Kaç yaşında olursanız olun, 30, 40, 50, 60 fark etmez. Yurt dışı emekliliği yapmak istiyorsanız, emeklilik planlamanızı yapmak istiyorsanız mutlak surette şimdi anlatacaklarımı lütfen çok iyi bir şekilde dinleyiniz. Bakın kıymetli izleyicilerimiz, gelecekte bir gün gelecek. Yarının, geleceğin ne getireceğini bilmiyoruz. Özellikle hanımlar bizim toplumumuzda maalesef hep geri planda bırakıldı. İşte ömrünü çocuğuna harcadı, ömrünü kocasına verdi. Geriye dönüp baktığında da ne emeklilik var ne de elde avuçta bir şey var. Şimdi bu büyük fırsatla beraber artık yurt dışında yaşayan hanımlar, beyler, eğer yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartınız varsa, pembe kartınız varsa, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız sizin de bu haktan yararlanma imkanınız var. Ben geçtiğimiz günlerde İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile beni takip edenler bilir, bir araya geldim. O bir araya geldiğimde yapmış olduğum röportajın linki de şu anki videonun altında, tıklayıp izleyebilirsiniz. Emeklilik danışmanlığı, emeklilik, yurt dışı emekliliği ile ilgili video diye hemen bu videonun altındaki yazılar bölümünde, açıklama bölümünde var. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Şimdi Özgür Bey'e şunu sordum. Dedim ki bak Özgür Bey, 2019 yılında bir yasa çıktı. Bu yasanın çıkmasıyla beraber yurt dışında yaşayan pek çok vatandaşımız devlete yüksek miktarda para ödememiz gerekiyor diye düşünüp ya da çevresinden duyup bu emeklilik defterini kapattı. Bu işin aslı astarı nedir diye sordum. Bakın kendisinin söylediği aynen şu.
Evet diyor Fatih Bey. Pek çok vatandaşımız Ali'den, Veli'den duyduklarını işte komşusundan, iş yerindeki arkadaşından, akrabasından, dayısından, amcasının oğlundan, bilmem neyin kızından duyduğundan arkadaşlar bu defteri kapattı. Oysa 3000 euro vererek emekli olan da var. 5000 euro vererek emekli olan da var. 10.000 de var, 20 de var, 30 da var. Vatandaş ne durumda olduğunu bilmiyor. Ondan bundan kulaktan dolma emeklilik gibi çok çok önemli bir defteri kapatıyor. Şimdi bakın. Şimdi emeklilik defterini açıyoruz. Yapacağınız şey çok basit. Şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Artı 90 546 102 41 42 numaralı WhatsApp hattı bu arkadaşlar. Hemen şunu yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da eşimle beraber emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan arkadaşlarımız size bir hesap numarası atacaklar, bilgilendirecekler. Sadece 120 euro ödeyerek bir kişi için 120 euro ödeyerek emeklilik danışmanlığını alıyorsunuz. Size bir randevu tarihi ve günü veriliyor. Dünyanın neresinde olursanız olun, Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Cep telefonunuzdan, WhatsApp üzerinden canlı olarak sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile canlı olarak görüşüyorsunuz. Özgür Bey size bazı sorular soruyor. Sizin de emekliliğinizle ilgili kafanızda ne kadar soru varsa hepsini soruyorsunuz. Özgür Bey hepsine cevap veriyor ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek en yüksek emekli maaşını almanız için size özel bir çalışma yapıyor. Bu çalışmanın neticesinde değerli izleyicilerimiz sizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na tüm müracaatlarınızı yapıyor. Sizin tüm formlarınızı, dilekçelerinizi dolduruyor. Kendisi sizin hiç Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan tüm işlemlerinizi yapıyor ve sizi emekli maaşına kavuşturuyor. Nerede olursanız olun, hiç önemli değil. Dünyanın neresinde yaşıyorsanız yaşayın. 40 yılda bir ayağınıza gelen fırsat. Bugün ben Türkiye'ye gidiyorum desen en az 2000 euro, 2000 dolar para harcarsın. Yattığın yerden yapacağın şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğun telefon numarasını hemen telefonuna kaydediyorsun. WhatsApp'tan yazıyorsun. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir fırsat bu. Hanımlara ayrıca bir indirim var. Eğer hanımlar eşleriyle beraber, kocalarıyla beraber bu emeklilik danışmanlığını alırsa hanımlara %50 indirim hakkı veriyoruz.
Normalde bir kişi 120 euro, iki kişi 240 euro yapıyor ama hanımlara indirim olduğu için hanımlar eşiyle beraber alırsa 180 euro ödeyecek. Evet, %50 de hanımlara indirim yapmış oluyoruz. Bu fırsat, tekrar ediyorum, kısa bir süre için geçerli. Sonra bana demeyin ki Fatih Bey ben emeklilik fırsatını kaçırdım. Evet, şimdi adım atma zamanı geldi. Aynı zamanda şu konuyu da hatırlatayım. Sakın ola ki birilerine gidip 3-4 bin euro danışmanlık ücreti vereyim falan demeyin. Sosyal medyada görüyorum. Yurt dışına yayın yapan, Türkiye'deki bazı televizyon kanallarına çıkan bazı sosyal güvenlik uzmanları, sözde sosyal güvenlik uzmanları diyor ki 3-4 bin euro vererek sizin işlemlerinizi yapıyoruz diyorlar. Sadece 120 euroya arkadaşlar. Bizim kanalımızın izleyicileri için. Tek yapmanız gereken şu anda videonun altındaki abone ol tuşuna basmak, ücretsiz. Eğer kanalımıza abone olursanız bu büyük fırsattan yararlanacaksınız. Bu kadar, başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Benden size tavsiye, bu fırsat bir daha gelmeyecek, kısa bir süre sonra bitecek, fiyatlar çok artacak. Sonra demeyin ki Fatih Bey biz kaçırdık. Şimdi emekli oluyorsun. Örneğin 7-8 bin lira emekli maaşı aldın. Her ay Türkiye'deki bankaya paran yatıyor. Türkiye'ye izne gittiğin zaman, gezmeye ya da bir işin olduğunda gittiğin zaman bankada yıllık 80-90 bin liran olsa kötü mü? İznini geçir, al paranı, istediğini al, çoluk çocuğunla beraber. Bir de arkadaşlar hani sağlıktan da bedavaya yararlanma imkanı doğuyor. Bir doktora git, para vermiyorsun. Şimdi böyle bir fırsat var. Sadece 120 euro. Önce durumunuzu öğreneceksiniz. Danışmanlığınız verilecek ve ardından da tüm işlemleriniz yapılacak. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Emeklilik hayatta bir sefer olan bir şey. İşini doğru bilenlerle, iyi bilenlerle hareket etmek zorundasınız. Ne demek bu? Eğer yanlış bir dilekçe verirseniz, eğer emeklilikle ilgili formlar var. Bu formları doldururken yanlış bir yere işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor. Alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Şimdi işinin profesyoneli olan kişiyle hareket ederseniz devlete en az parayı ödeyerek en yüksek emekli maaşına kavuşuyorsunuz. Haydi şimdi düşünme zamanı falan değil. Hanımlar, şu beyleri biraz bir dürtün. Bugüne kadar hep beylerin dediği oldu. Böylesine hayatta bir sefer olan emeklilik gibi önemli bir konuda artık hanımların dediği olacak. Hemen şimdi cep telefonunuza ekranın altında görmüş olduğunuz bu WhatsApp hattını kaydediyorsunuz. WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Bugüne kadar Pek çok vatandaşımız emekliliğe kavuştu, maaşlarını aldı, bankaya paraları yatıyor. Pek çok vatandaşımızın işlemleri devam ediyor. Onlar da yakında emekli maaşını alacaklar. Onlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bu fırsattan yararlanma vakti sizin için de geldi. Artık düşünme vakti değil. Gençler, şimdi size de iki gençlerimiz, size de iki çift lafım var. Fazla uzatmayacağım. Sadece 30 saniyenizi alacağım. Gelecekte bir gün gelecek, hem kendiniz için hem eşiniz için hem de anneniz babanız için. Bu fırsattan istifade edin. Anneler babalar, çocuklarınız için de adım atın. Onların emeklilik planlamasını yaptırın hemen. Benden size tavsiye. Aile indirimi var. Aile olarak alırsanız bu büyük indirimden de istifade edeceksiniz. Şimdi beni dünyanın neresinde izliyor olursanız olun, bu fırsattan yararlanma vakti geldi. Sadece kanalımızın izleyicilerine özel, hemen kanala abone oluyorsunuz. Videonun altındaki abone ol tuşuna basıyorsunuz ve fırsattan istifade ediyorsunuz. Kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından, nerede olursanız olun, beni nereden izliyorsanız herkese önce sağlık diliyorum. Ardından da sevdiklerinizle, ailenizle beraber güzel bir ömür temennisinde bulunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.